Muğla Milas'taki orman yangını Kemerköy Termik Santrali'ne sıçradı. Bahçedeki ağaçlar yandı, hızla ilerleyen alevler santralin bazı binalarına zarar verdi. Yangın ekiplerin müdahalesiyle söndürüldü.
Santrale sıçrayan alev büyük korku yaşattı. Santralde tüm üniteler devre dışı bırakıldı, çalışanlar hızla tahliye edildi. İskelede toplanan çalışanlar Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ait gemilerle güvenli bölgelere götürüldü. Alevlerin büyümemesi için büyük mücadele verildi. Çalışmalar alevlerin daha da büyümesini önledi. Yangın yaklaşmadan alınan tedbirlerde sonuç verdi. Yanıcı ve patlayıcı maddelerin dışarı çıkarılması daha büyük tehlikelerin önüne geçti.
Santraldeki ana ünitelerde, yani kazan dairesinde, türbünde, jeneratörde ve şalt tesisinde ciddi bir e, sorun olmadığı yönünde. Şimdi şu anda e, santralin işletmeye alınmasıyla ilgili teknik prosedürler devam ediyor.
İşletmeci firmada bölgeye kısa süre içinde tekrar enerji verileceğini duyurdu. Termik santralin etrafında soğutma çalışmaları devam ediyor.
Burada hep hep beraber bir tabiri caizse on beş Temmuz yaşıyoruz. Büyük bir savaş veriyoruz. İnşallah kazanacağız bunu.
Ha? Hortumun nerede? Al gel bacak koş. Bu bacağımı veririm, bu ateşe müdahale ederim abi. Her zaman için her zaman hazırım ben. Ben Türk vatandaşıyım. Memleketim Beşkonaklıyım. Gece gündüz her zaman içinde canımı vereyim bu orman için.
Vatandaşa yardım ediyoruz. İşimiz bu. İşimiz zor, ağır. yedi gündür çalışıyoruz, yangınla mücadele ediyoruz. Elimizden geleni fazlasıyla yapıyoruz. Ormanı koruyoruz, vatandaşı koruyoruz. Yaralananların elinden tutuyoruz.
Yangına yaylada yakalandı. Alevlerin arasında çaresizce kurtarılmayı bekledi. İmdadına Türk askeri yetişti. Milas'taki yangında Fesleğen Yaylası'nda mahsur kalan kişi Mehmetçiğin başarılı hava operasyonuyla böyle kurtarıldı. Milli Savunma Bakanlığı o anları sosyal medya hesabından paylaştı. Afetzedeye ilk müdahale Hava Kuvvetleri'ne ait helikopterde yapıldı. Mehmetçik dumandan etkilenip bitkin düşen afetzede ile yakından ilgilendi.
Bölgede mahsur kalan başkalarının da olma ihtimaline karşı havadan keşif faaliyetleri sürdürülüyor. En çetin arazilerde güvenlik güçlerinin yardımcısı genel maksat helikopteri Sikorsky'ler bu kez orman yangınlarını söndürmek için sahada. Jandarma Teşkilatı bünyesindeki Sikorsky tipi helikoptere su sepeti takıldı. Helikopter Milas'ta görevli yangın söndürme filosuna dahil edildi. Helikopter alevlerin yükseldiği yerlere su bıraktı. Topyekün seferberliğin sürdüğü bölgelerde ilk kez kullanılan yöntem bu görüntülerle tarihe geçti. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı tomalarda afet bölgesinde aralıksız mesaide. Marmaris Turunç'ta bulunan Amos Antik Kenti çevresinde yükselen alevler tomaların yardımıyla söndürüldü. Çeşitli illerden bölgeye gönderilen tomalar soğutma çalışmalarında da görev yapıyor.
Yangın bölgesinden bir tane köpeğe.
Allah yardım etsin, çok kötü.
Allah'ım.
Hem yangınları söndürmek için mücadele ediyorlar hem de alevlerin içinde kalan çaresiz hayvanların yardımına koşuyorlar.
Yanındaydı hemen. Ee, evin yanındaydı.
Ekipler yangın bölgesinde mahsur kalan bir köpeği tahliye etti. O anları alevlerin arasından bir can daha kurtardık sevinciyle paylaştılar.
Hocam yangınların yanındaydı hemen. Ee, evin yanındaydı. Evi terk etmek istemiyordu. Zorla aldık.
Mümkün böyle konmaz ki, yoksa beklemez, hemen kaçardı yani.
Bu görüntü de Manavgat'ta kaydedildi. Yangından kaçan bir kelebek can suyunu görevlinin elinden içti. Bir diğer kurtarma haberini ise Emniyet Genel Müdürlüğü sosyal medya hesabından paylaştı. Yangından etkilenen hayvanlar ekiplerin ve çevredekilerin desteğiyle kurtarıldı.
Güvenli bir yere alın ama. Şuraya kenara. Dur, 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 tutamadım. Bir kişi tutsun, bir kişi tutsun. Su verin, ne su? Su var mı buralarda? Su. Su arabanın içinde var. Arabanın içinde var. Alın. Arabanın içinde.
Manavgat'ta da küle dönen ormanlık alanda devam eden soğutma çalışmalarında bir kaplumbağaya ulaşıldı. Ağaç kovuğuna sığınan kaplumbağa mucize eseri yara almadan kurtuldu. Bulunduğu yerden çıkarılan hayvana pet şişe kapağında su verildikten sonra güvenli alana bırakıldı. Cumhuriyet tarihinin en büyük orman yangınları uzaydan da görülebiliyor. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görevli Fransız astronot Thomas Pesquet yangınların fotoğraflarını çekti.
Fotoğraflarda yangınların korkunç boyutları gözler önüne seriliyor. Astronot Pesquet, fotoğrafları insanın içini acıtıyor notuyla paylaştı. Yangınların sıklık ve büyüklüklerindeki artışın küresel ısınmadan kaynaklandığını ve insanları tehdit ettiğini biliyoruz diye de ekledi. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'da geçtiğimiz günlerde Antalya'daki yangınlara ilişkin fotoğraflar yayınlamıştı. NASA, Türkiye'de bir haftada yüz otuz orman yangını çıktığını, bunun da son yılların en büyük yangını olduğunu yazmıştı. Avrupa'dan Amerika'ya birçok bölge haftalardır orman yangınlarının pençesinde. İtalya'daki yangınlar iki haftadır sürüyor. Yüksek sıcaklık ve rüzgar alevlerle mücadeleyi güçleştiriyor. Söndürme çalışmaları Palermo bölgesinde yoğunlaşmış durumda. Yangınlarda yirmi bin hektardan fazla alan küle döndü. Balkanlar da alevlere teslim oldu. Arnavutluk, Bulgaristan, Kuzey Makedonya ve Kosova'da çıkan yangınlar sürüyor. Arnavutluk'ta bir kişi dumandan zehirlenerek öldü. Bulgaristan'da da iki orman işçisi hayatını kaybetti, bir orman işçisi yaralandı. Amerika kıtasında da yangınla mücadele var. Amerika Birleşik Devletleri'nde devam eden orman yangınlarının sayısı yüze yaklaştı. Yangınlar uydu görüntülerine ise böyle yansıdı. Ülkede son çıkan yangınlarda yüz seksen bir hektardan fazla alan yandı.
Και νερό με τις μάνικες πάνω στη στέγη.
Kaliforniya'daki Dixie yangını kuru hava ve rüzgarın etkisiyle hızla ilerliyor. yirmi beş bin hektardan fazla alanı küle çeviren yangının etki alanının genişlemesi üzerine on beş bin kişinin daha bölgeden tahliye edilmesi kararı alındı.
Is in Colfax at the fast-growing river fire. Jonathan.
Rusya'nın Sibirya bölgesindeki ormanlarsa yaklaşık bir aydır yanıyor. Yangınlar hala kontrol altına alınamadı. bir virgül üç milyon hektarlık alan küle döndü.
To create break lines with bulldozers to prevent more damage.
Right up the canyon in the
One of the most dangerous wildfires of the season,
Yunanistan'ın Eğriboz Adası'ndaki yangını söndürme çalışmaları sürüyor. Kehriyes köyünün de boşaltılmasıyla tahliye edilen köy sayısı on beşe çıktı.
north of the Greek capital, under control. Volunteers working alongside police.
Tahliye edilen alevler içindeki Eğriboz böyle görüntülendi. Alevler otuz kilometre karelik alana yayıldı, yüz elliden fazla ev yandı.
Başkent Atina'ya yakın Aharnes kentinde iki gün önce çıkan yangın söndürülemiyor. Varibombi'de yangına havadan ve karadan müdahale ediliyor. Mora Yarımadası'nın güneybatısındaki Messinia bölgesi de alevlere teslim oldu. Altı bölge tedbir amaçlı tahliye edildi. Mora'da yer alan İlya'da ise aynı anda yedi yangın çıktı. İlya'da alevler tarihte ilk olimpiyat oyunlarının düzenlendiği Antik Olimpiya kentine kadar ulaştı. Bölgede iki yerleşim yeri tahliye edildi, yirmi ev yandı. Ekipler alevleri bölgedeki arkeolojik alan, müze ve Uluslararası Olimpiyat Akademisi'nden uzak tutmak için çaba sarf ediyor.
Soundtrack of the unrelenting effort to try to contain
Yunanistan Sivil Savunma ve Kriz Yönetim Bakan Yardımcısı Nikos Hardalias, ülke genelinde bir gün içinde yüz on sekiz yangın çıktığını açıkladı. Önümüzdeki günlerin oldukça zor geçeceğini söyledi.
of the village engulfed by the fire, forced to flee Varibob.
Yunanistan Ulusal Gözlemevi bir dört Ağustos arasında altmış bin dönümden fazla alanın yandığını açıkladı. Mayıs-Temmuz döneminde yüz yirmi dört bin dönümlük alanın küle döndüğü bildirildi.
I just see it as a symbol of division.
A B D Başkanı Joe Biden'ın Meksika sınırına örülen duvara sağlanan federal fonları kesmesi sonrası Cumhuriyetçi Senatör Ron Johnson'ın itirazı Senato'da görüşüldü. Onaylanması için ihtiyaç duyulan altmış aya ulaşamayan teklif Senato'da kabul görmedi.
The border is not clear-cut.
Johnson tasarı ile ilgili olarak sınırlarımızın güvenliğini sağlayacak bu duvarı tamamlamamız gerekiyor dedi.
Coming. It was livestock. We had a
Trump ülkeye izinsiz girişleri engellemek için Arizona, Teksas ve Kaliforniya eyalet sınırlarının bir kısmını kapsayan çelik bir duvar inşa edilmesine karar vermişti. Biden'ın yirmi Ocak'ta göreve başladığında imzaladığı ilk kararnamelerden biri de Meksika sınırına örülen duvara sağlanan federal fonları kesmek olmuştu. A B D Dışişleri Bakanlığı, Tayvan'a yapılacak silah satışına ilişkin kongreyi bilgilendirdi. Biden yönetiminin onay verdiği silah anlaşmasına göre A B D, Tayvan'a yedi yüz elli milyon dolar değerinde kırk yeni M yüz dokuz tipi uzun namlulu topla bin yedi yüz hassas güdüm kiti satacak. Bu kararın Washington-Pekin hattında tansiyonu yükseltmesi bekleniyor. Pekin yönetimi Tayvan ve Çin'in uluslararası toplumda tek Çin olduğunu savunuyor. Tayvan'ın diğer ülkelerle diplomatik ilişki kurmasına karşı çıkıyor.
Заходи, я, я ее сейчас отпущу, блядь. Заходи, блядь.
Ukrayna'da Bakanlar Kurulu toplantısı öncesi sıcak dakikalar yaşandı. Elinde el bombası olan adam hükümet binasına girdi.
Ставь, ставьте на дачу. Я вас прошу, не надо.
Savaş gazisi olduğu açıklanan adam binadan sağ çıkmayacağı, el bombasını patlatacağı tehditlerinde bulundu.
Мужчина, заспокойтеся, будь ласка.
Блядь, все вот эта хуйня, блядь.
Operasyon başlatan polis, savaş gazisi olduğu açıklanan adamın bir arkadaşını olay yerine getirdi. İkna çabaları sonuç verdi, adam teslim oldu. Polisten yapılan açıklamada adamın neden böyle bir eyleme giriştiğinin henüz bilinmediği, soruşturmanın devam ettiği belirtildi.
Что?
İngiltere'de Sağlık Bakanlığı on altı on yedi yaş aralığındaki tüm çocuklara ilk doz koronavirüs aşısı yapılması önerisini kabul etti. Ülkenin uluslararası seyahat listesi de güncellendi. Almanya, Avusturya, Slovenya, Slovakya, Letonya, Romanya ve Norveç yeşil listeye alındı. Bu ülkelerden İngiltere'ye gelen yolculara zorunlu karantina uygulanmayacak, ancak test yaptırma zorunluluğu sürecek. Fransa'da günlük vaka sayısı otuz bine yaklaştı. Son yirmi dört saatte elli üç kişi daha hayatını kaybetti. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Eylül'den itibaren yaşlılara ve risk gruplarına üçüncü doz aşı yapılmasının planlandığını açıkladı. Ülkede aşı zorunluluğu getirilen grupların protestoları sürüyor. Son olarak itfaiyeciler grev kararı aldı. İtfaiyeciler pazartesi gününden itibaren süresiz greve gidiyor. Tokyo Olimpiyatlarına akredite otuz bir kişide daha koronavirüs tespit edildi. Bu kişiler arasında turnuvada yarışan bir sporcu yer alıyor. Böylece koronavirüse yakalananların sayısı üç yüz elli üçe çıktı.
Their dreams dashed by the virus.
Brezilya'da bir günde kırk binin üzerinde yeni vaka tespit edildi. Hastalığa yakalananların sayısı yirmi milyonu geçti. Brezilyalı Butantan Enstitüsü, Sinovac'ın koronavirüs aşısının yetmiş yaş ve üzeri bireylerde gamma varyantına karşı etkili bulunduğunu açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü'ndense aşıya erişimdeki eşitsizliğin giderilebilmesi için destekleyici üçüncü doz aşıların ertelenmesi çağrısı geldi. Çağrıya ilk yanıt veren ülke Amerika Birleşik Devletleri oldu. A B D çağrıyı reddetti. Hem aşı paylaşımı hem de üçüncü doz aşıları yapabilecek kadar aşılarının bulunduğunu belirtti.
Nave industrial en el Viso del Alcor. Una máquina en marcha.
Kuraklık ve susuzluk dünyanın birçok yerinde etkili oluyor. bin dokuz yüz doksanlarda İspanya'nın güneyindeki aşırı kuraklık nedeniyle harekete geçen İspanyol mühendis Enrique Veiga'nın icadı kurak bölgelere umut veriyor. Veiga, havadan içme suyu elde eden cihazıyla Afrika'da kuraklık yaşanan yerlere su ulaştırdı.
En, en Chile a
Namibya'nın köylerinde ilgiyle karşılandı. Cihaz aslında evlerde kullanılan klimalarla aynı prensiple çalışıyor. Su elde edilinceye kadar elektrik verilerek havanın soğuması ve yoğunlaşması sağlanıyor. Cihaz kırk derece sıcaklığa kadar dayanabiliyor. Taşınabilir boyuttaki bir cihazla günde elli ila yetmiş beş litre arasında içme suyu elde edilebiliyor. Daha büyük versiyonları ise günlük beş bin litreye kadar su üretiyor.
el límite para arriba de cuarenta y cinco.
Havadan içme suyu üreten cihaz Lübnan'daki mülteci kamplarından birinde de kullanılıyor. Kampta günde beş yüz litre içme suyu sağlanıyor.
Niños mueren cada día en todo el planeta por enfermedades.
Savaş kabiliyeti mükemmel. Türk SİHA'sı Bayraktar'la ilgili övgü dolu açıklamalara bir yenisi eklendi. Ukrayna Devlet Araştırma Enstitüsü Bayraktar T B iki ile ilgili test sonuçlarını açıkladı. Ukrayna Askeri Kuvvetleri ile birlikte yürütülen testlerde Türk SİHA'sı farklı modern elektronik savaş engellerine tabi tutuldu. Testler için olağanüstü derece başarılı sonuçlandı denildi. Bayraktar T B ikinin küresel ölçekteki elektronik savaşlarda üst düzey performansa sahip olduğu vurgulandı. Türk SİHA'larının her duruma uyum sağladığı aktarıldı. Ukrayna geçen günlerde Türkiye'den satın aldığı insansız hava araçlarını NATO'nun Karadeniz'de başlattığı Deniz Meltemi iki bin yirmi bir tatbikatında kullanmıştı. Bayraktar T B ikilerin Roketsan'ın ürettiği son teknoloji mini akıllı mühimmat yüklü olması dikkat çekmişti.
Tunuslular yirmi beş Temmuz'da ülkelerinde uzunca süredir devam eden sosyal, ekonomik, politik ve ağırlaşan sağlık krizini protesto etmek için kitleler halinde sokağa indi. Arap Baharı'nın doğum yeri Kuzey Afrika ülkesinde ortak tepki siyasilerin üzerinde yoğunlaştı. Tunus Cumhurbaşkanı Kays Said ülkenin tehlike durumunda olması halinde kendisinde olağanüstü yetkileri toplayan anayasanın sekseninci maddesini hayata geçirdiğini duyurdu. Tunus Cumhurbaşkanı bu adımın ardından Başbakanı azletti, meclisteki, meclisteki milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldırdı ve meclisin çalışmalarını otuz gün boyunca durdurduğunu açıkladı. Şimdi Tunuslular Cumhurbaşkanı Kays Said'in yeni bir başbakan atamasını ve ülkeyi krizden çıkarması için yol haritasını açıklamasını bekliyor. Biz de A A ekibi olarak Tunuslulara Cumhurbaşkanı Kays Said'in kararları hakkında ne düşündüklerini sorduk.
يعني أنا مع قرارات الرئيس قيس سعيد، يعني لأنها جاءت يعني لتصحيح المسار اللي كان يعني مسار خاطئ في تونس يعني منذ ألفين وأحد عشر. يعني الوضعية متاع البلاد يعني كانت خطيرة جدا، وصلنا عشرين ألف يعني متوفي بسبب الكورونا، عجز يعني في الميزان التجاري يعني والله إن شاء الله يعني إن شاء الله يعني ب بالوعي الجماعي يعني وبال وبالعمل وبالنظام وبالاحترام يعني بحول الله نتجاوز هالوضع. يعني أنا أدعو إلى السلم، عدم الاقتتال يعني يعني بين مختلف مكونات الشعب التونسي يعني، وبحول الله إن شاء الله تونس أحسن.
فاحنا قرارات رئيس الجمهورية خارج السياق وخارج الموضوع، لأن السرقة وفساد الدولة في في الأمة العربية هي هنالك حكومة ذل لا يقدر عليها إلا الله. من يحارب الفساد فليذهب يحارب حكومة الذل، لأن هنالك الفساد الكبير تنهب الدولة منذ ستين عام. نحن في هذا البلد من المفروض أن من البلدان المتقدمة، خاصة من ناحية يبرزك على بلادك وتحس على بلدك، خاصة التعليم، خاصة العلم. هذا لولا لولا السرقة والنهب مدة ستين عام، وأن هنالك حكومة ذل تحكم هذا البلد منذ ستين عام.
باش ثلاثة من الناس يحكمونا لا، ثلاثة شخصيات يحكمونا لا، لازم شخص واحد يحكمنا باش تصير البلاد. كي يحكمونا ثلاثة من الناس راك تشوف البلاد كيفاش صاير فيها. ماناش نتاع نتمنى نتمنى انه ينجم ياخذ قرارات صحيحة باش ينقذ البلاد، فهمتني؟ ماشي مش نقعدوا زاد هو نقعدوا يمني فينا هاو باش هاو باش نعملوا، لا، نتمناو ياخذ قرارات، فهمتني، وفي أسرع وقت زاده. ما عادش ما عادش نتحملوا إحنا التوانسة، في أسرع وقت يحاول، فهمتني، انه ياخذ قرارات صحيحه في معيشتنا في حياتنا، يهز لنا روسنا في بين الدول. عندي أمل، عندي أمل بولادنا وببناتنا انهم ينقذوا تونس. ما يهمنيش في الدولة اش قاعدة تعمل، يلزم الشعب يقوم وينقذ تونس. كل غلطه تو يلزمهم يقولوا لا، يلزم السكات. إحنا أعطيناهم فرصة عشر سنين، هاك ترى في تونس كيفاه بعد عشر سنين. حتى شيء، طحنا ما طلعناش.
Uzun süre sonra seyircili oynanan futbol maçına tribünlerde çıkan olaylar damga vurdu. Kolombiya'nın başkenti Bogota'da oynanan maçta rakip taraftarlar birbirine girdi. Güvenlik güçleri ev sahibi Santa Fe ile misafir Atletico Nacional'li taraftarları ayırmakta güçlük çekti. İlk yarının sonlarına doğru başlayan olaylar yüzünden maça elli dakika ara verildi. Olayların fitilinin Atletico Nacional'li bir taraftarın misafir Santa Fe taraftarlarının bulunduğu bölgeye girmesiyle ateşlendiği, birçok taraftarın yaralandığı açıklandı. Soğutma kuleleri kontrollü şekilde yıkıldı. Kulelerin çökme anları kameralarla çeşitli açılardan kaydedildi.
Kontrollü yıkım İngiltere'nin Kuzey Yorkshire bölgesinde eski bir enerji santralinde gerçekleştirildi. Tesise ait dört kule alt bölümlerine yerleştirilen dinamitlerle yıkıldı. Yükseklikleri doksan bir metreyi bulan kuleler saniyeler içinde yerle bir olurken kameralar kayıttaydı. Dört kulenin yıkımı yaklaşık dokuz aylık bir çalışmanın sonucu. Kalan dört soğutma kulesi de yıkıldıktan sonra alana yeni bir sanayi bölgesi kurulacak. Lübnan'da iki yüzün üzerinde can kaybı ve binlerce kişinin yaralandığı patlamaların birinci yıl dönümünde sokaklar hareketlendi. Başkent Beyrut'ta parlamentonun demir kapılarından birini taş ve odunlarla zorlayan protestoculara polis karşılık verdi. Kalabalığa tazyikli su, göz yaşartıcı gazla ve coplarla müdahale etti. Olaylarda ona yakın kişi yaralandı.